Mücahit'i sen eş olarak kabul ettin. Mücahit, Betül'ü eş olarak kabul ediyor musun?
Sonuna kadar.
Sen ne arıyorsun orada? Ah canım benim.
Böyle bir şey yapacağını biliyordum, hep içinde kalmıştı. Kendisi, evet.
Öyle mi? Gel gel Allah'ım.
Yardımcı olalım biraz.
Ya, ben şok oldum. Sen biliyor muydun?
Yok, bilmiyordum yani.
<laughs>
Bir anda orada.
Şöyle gel gel şuradan geç canım kardeşim.
Tamam.
Ah canım benim. Bilseydik daha erken evet dedirtirdik.
Bir dakika, tamam.
Orada piştin muhtemelen bu sıcakta.
Evet, çok terledim. Çok sıcak burası.
Ha, nasılsın? Otur otur sen de biraz konuşalım madem
İyiyim.
Çok heyecanlı, elleri
geldi.
Evet.
titriyor.
Ay canım.
Çok da terlemiş.
Ay yalnız bu patlamadı. Sonradan patladı.
Evet, çok terlemiştim. Ellerim avucu hep böyle şey.
Titriyor heyecan.
Titriyor.
Evet.
Ay canım benim.
Böyle bir şey yapacağını biliyordum.
Mücahit.
Evet.
Sen Betül'ü eş olarak kabul ediyor musun?
Sonuna kadar evet.
Şimdi oldu mu?
Oldu. Ha, o zaman da olmuştu.
Ay, o
<laughs>
Çok.
zaman da mı olmuştu?
Evet, olmuştu.
Fakat bu kadar içten evet diyen bir gelin
Evet.
Evet.
çok nadir görülür. Ha, değil mi hanımlar?
Evet.
Evet.
Ne diyorsunuz ama kendini affettirdi damat.
Aynen.
Ha? Orada sesi çıkmadı ama burada bize çok güzel bir sürpriz yaptın.
Evet. Çok şükür. Evet.
Çok teşekkür ederiz sana.
Teşekkür ederim.
Mücahit, kıskanıyor musun eşini?
Ya yerine göre. Tabii yani seven erkek kıskanır ya.
Ha? Diyorsun.
Tabii.
Sen erkek kuaförüydün değil mi?
Evet, erkek kuaförüm babamla beraber. Hı hı.
Babandan sana geçmiş. Yani hani bu okulu değil de alaylı gibi.
Evet.
Hı?
Yani evet. Aynen.
Küçüklükten beri babanın yanında çalışıyordun, öğrendin ve bir mesleğin oldu.
Evet tabii tabii tabii. Aynen. Aynen. Çok şükür.
Evet. Betül'le ne kadar şimdi flört etmiştiniz? Biraz da senden dinleyelim.
Evet. 2 yıllık biz flörtlüğümüz var.
Evet.
Evet.
Sonra işte evlendik çok şükür.
Ay canım benim ya.
Evet.
Evlenirken böyle unutamadığın bir anın var mı?
Nikah.
Nikahın. <laughs> Evet diyememem mi?
Unut. Evet. Çok içinde kalmıştı burada ondan.
Bir de çok gülmüştü herkes, sonrasında dalga
Evet.
Ya şimdi artık bunu
geçmişti.
Evet.
izletirsin.
Evet.
Aslı Hünel'in Gelin Ev programında evet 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 dedim.
<laughs> Evet. Evet.
Konfetilerle çıktım koltuğun arkasından diye.
<laughs> Evet. Çok şükür.
Sana çok teşekkür ederiz bu güzel sürprizin için.
Ben teşekkür ederim. Geldiğiniz için çok teşekkür ederim herkese. Çok sağ olun.
Ne demek? Biz de sana ay çok heyecanlısın.
Ayaklarına sağlık.
Senin de ayaklarına sağlık.
Evet. <laughs> Ben hala titriyorum ama.
Çok sağ ol. Ne güzel olmuş.
Evet.
Evet sen geç. Evet sen biraz geç istersen.
Evet. <laughs> Ben geçeyim.
Elini yüzünü yıka.
Evet.
Bir kendine gel.
Tekrardan çok teşekkür ederim.
Biz
Al konfeti
Onu
teşekkür ederiz.
de.
da alalım.
Peki çok teşekkür ediyoruz.
Görüşürüz.
İyi ki katıldın.
Siz de sağ olun.
Harika. Sağ olasın.
Gel Pelin'cim.
Ay ne tatlı bir sürprizdi böyle değil mi hanımlar?
Evet.
Evet. Çok güzel.
Evet evet, çok güzeldi.
Nasıldı sizce?
Bence çok güzeldi.
Çok tatlıydı.
Ha? Değil mi?
Evet.
Yani bunu herkes yapmaz.
Tabii ki de yapmaz.
Betül Hanım da mutlu oldu.
Benim eşime kimse yaptıramaz yani böyle bir şeyi. Betül mutlu oldun mu?
Evet, mutlu oldum ama beni hiç kıramaz yani, böyle hep böyledir.
Ya sana böyle arada çıkıp evet evet diyor mu konfetilerle?
Hı hı. Evet, çiçekler alır yani, bu kadar olmasa da.
2 aylık evliliğiniz boyunca evlendikten sonra kaç tane çiçek aldın?
4 tane aldı yine.
Hadi ya.
Evet evet.
Ne diyorsun?
Ben papatyaları çok severim aynen.
Ayda iki kez yani bayağı iyi.
Ben seviyorum ya.
Çok iyi ya.
Bence de.
Benim eşim ne yaptı biliyor musunuz? Şimdi bizim 10 Nisan'dı efendim. Dedim ki ben her ayın 10'unda çiçek isterim dedim yani. Değil mi?
Yani bekliyor insan.
Hani en azından bir sene boyunca bunu yaşat bana dedim. Nisan, Mayıs, 10 Mayıs'ta geldi. Elinde çiçekle. Ben de açtım hemen kamerayı. Aslanımcığım dedi. Bu dedi örnek kabul etmeyiniz dedi. Bu aya ait bir hareketti. Bir daha arkası gelmez dedi. <laughs> Buyurunuz dedi. Birinci ayımız kutlu olsun dedi. Evet dahi amin. Sonra doğum günü efendim özel günlerde ama asla unutmaz o da sağ olsun.
Çok hoş bir şey. Kadınları mutlu etmek çok güzel bir şey gerçekten.
Çok hoş bir şey. Bence de. Sen de hoşlanır mısın Pelin'cim çiçek almaktan?
Ben de severim aslanım.
Ha? Eşin düşünür mü böyle şeyler?
Tabii o da romantiktir.
Ne güzel sizinkiler.
Evet.
Benim eşim çok çok alır.
Benim eşim de düşünür.
Bir kez uyuyakaldı diye özür dilemek amacıyla bile almıştı. <laughs> Uyuyakaldığım için özür dilerim diye bir notla.
O kadar değil tabii benimki.
Ay duyun, duyun, duyun. Uyuyakaldı diye almış, özür dilerim affet beni.
Evet, çok alıyor.
Vay be, sağ olsun. O kadar çok da masraf yapmasın canım sen de.
Ama o çok seviyor böyle şeyleri.
Çiçekler de az para değil yani.
Evet ama ben de istemiyorum ama alıyor sürekli. Dün de hatta almıştı ama unuttuk.
Allah Allah. Tüh görüyor musun bak olsun.
Evet.
Sen biliyorsun ya o yeter.
Aynen öyle.
Sizinkiler?
Benimki de alıyor ama öyle çok sık sık değil, özel günlerde.
Sen de taze evlisin.
Benimki de evet çiçek aldı. Tam tur yüzük, baget yüzük 2 aydır. Evet evet evlendikten sonra.
Evlendikten sonra. Baget yüzük, tam tur yüzük, çiçek.
Çiçek.
Tamam çocuk ne yapsın ya?
Ne kadar hoş.
Daha ne yapsın? Sen ne aldın?
Yani <laughs> ben kendime alışveriş yaparken kıyafet bir tane de ona.
Hiçbir şey. Bir çorap falan alıyorsundur. Allah razı olsun.
Onu ben de çok yapıyorum. Hani kızmasın diye ben Mücahit sana da aldım ya şuradan bir şeyler sende de var hani.
Aynen.
O zaman hiç sesi çıkmıyor.
Ay ne iyisiniz gerçekten. Çok cömertsiniz. <laughs> Ay.